Merhaba gençler. Tekrar hoş geldiniz. Bugün dersimiz gene üçgenler geometrisiyle devam ediyor olacak. Üçgenlerin ilk üç dersimizde, üçgene ait ilk üç dersimizde açı kapsamında üçgenleri incelemiştik. Açılarına göre değerlendirmiştik. Bugün dersimizde artık üçgenlerin kenarlarına göre üçgenlerin yapılarını değerlendireceğiz ve üçgenlerdeki açı kenar ilişkileri konusunda bir çalışmada bulunacağız. Şimdi şöyle başlayalım olayımıza. Bir önceki derslerimizde hatırlatmasını yapmıştık. Üçgenler kenarlarına göre kaça ayrılıyordu? Kenar yapısına bağlı olarak, değil mi? Eşitliğine bağlı olarak üçe ayrılıyordu. Üçü birbirinden bağımsızsa çeşit kenar, tüm kenar uzunlukları birbirinden farklıdır. İkiz kenarda sadece iki kenarın, bakın şu şekilde iki kenarın açıları ve iki kenarın uzunlukları eşit. Buna bağlı olarak taban açıları da birbirine eşittir. Eşkenarsa ne tarafa atarsanız atın hep eşkenar bir üçgendir, değil mi? Her tarafı üçgen eşittir. Tepe açısı yoktur, taban açısı yoktur. Çünkü her taraf tepesi aynı zamanda her taraf tabanıdır. Çünkü bütün kenar uzunlukları eşit ve bütün açıları da 60'ar derecedir. Buna bağlı olarak şimdi açı ve kenar ilişkisinde bir değerlendirmede bulunalım. Ne demiştik? Kenar hususu sadece kenar bulmaya değil, açı ve kenar arasındaki ilişkilerde de çok işimize yarayacak olan bir konudur. Şöyle bir başlangıçta şöyle bir ifademiz var konumuzun içerisinde. Açımız sorun birden geldi. Pardon. Şimdi ABC bir üçgen. ABC üçgenin içerisinde 100 derece, 50 derece ve 30 derece uzunluklarda ABC açıları var. Buna bağlı olarak da her açının, ek bilgi olarak söylüyorum, karşısında görmüş olduğu kenar ilgili açının küçük harfiyle gösterilir. A açısının karşı kenarı küçük a ile, B açısının karşı kenarı küçük b ile, C açısının karşı kenarı da küçük c ile gösterilir. Peki A açısı 100 derece, B açısı 50 derece, C açısı 30 derece ise kenar uzunlukları kendi arasında nasıl sınıflandırılabilir? Şimdi teknik olarak bir kural vardır. Bunu bilmemiz de çok önemli. Büyüklerin karşısında büyükler, küçüklerin karşısında küçükler oturur. Yani büyük açı karşısında büyük açı, büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Bu bilgi çok önemlidir. Çünkü birazdan karşılaştırmayı buna göre yapacağız. Bu durumda A en büyük olduğu için otomatik olarak A açısı en büyükse A kenarı en büyük. B açısı ondan daha büyük küçükse o zaman B ikinci küçük. C ise en küçük olduğu için C kenarı da en küçüktür. Yani ABC açısının sıralanması aynı zamanda ABC kenarının sıralanması eşittir. Bunları tersten gösterecek olursak da en küçükten küçükten büyüğe de CBA şeklinde olabilir.
Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar. Benzer bir soruyu burada yapalım. Efendim ifademiz şu. ABC açısını vermişler. Ama bu sefer C açısı verilmemiş. Siz buna göre karşılaştırma yapacaksınız. Verilmeyen ifadeyi neye göre bulacağız? 180 derece kuralına göre. 72 ile 28 toplarsak kaç yapar? 100. Peki eksik olan açı kaçtır? 80 derece. Şimdi unutmadık değil mi? Büyük açı karşısında büyük kenar. Bu açıların içerisindeki en büyük açı hangisi? 80 derece olan C açısı. O halde C açısının karşısındaki C kenarı da hepsinden daha büyüktür. B açısı 72 derece ise o aynı zamanda B kenarı da o zaman C'den bir küçük ama A'dan da bir büyüktür. O halde en küçük açı karşısındaki kenar olan A da en küçüktür. Bu durumda sıralamamız nasıl olur? Tıpkı açılara bağlı olarak C, B ve A şeklinde büyükten küçüğe sıralayabiliriz. Sorumuz şu şekilde. Gene açısı verilmemiş. Buyurunuz soruyu siz düzenleyin. Hızlıca çözüm yapın lütfen. Kaydı durdurun. Bekliyorum. Sorumuzda sürpriz olan ifade C açısının değeri. Acaba C açısı kaç derece ki kendisi belli olsun. A 65 derece çıktı. Şimdi bu durumda ne olacak? Ne demiştik? Eşit açı karşısındaki kenarlar da birbirine eşittir. Demek oluyor ki 65 derecenin karşısındaki kenar C ile 65 derece karşısındaki kenar B aynı açıya sahiptir. O halde A içlerinde en küçüğü olacağı için B ile C birbirine eşit ama A'dan büyüktür deriz. Benzer şeyi bu sefer büyük bir üçgeni biraz daha farklı parçalara bölerek yaptık. Buyurunuz ABC ifadesini yerine koyacağız. Bunu ben çözeyim. Bir sonraki benzer soruyu da size bırakayım. Bakın burada ortak kenar bizim için en önemli karşılaştırma unsuru. Yani buradaki BD kenarı dikkat ettiyseniz hem ABD üçgeninde hem de DBC üçgeninde ortak. Bu durumda ben ifadeleri önce bir yerden başlayayım. Eksik açımı buldum. Değil mi? 180 derece kuralından 75 derece. Şimdi teknik olarak ABD üçgenine bakacak olursam 60 derecede eksik olan yerini tamamladığıma göre ifadem nedir? Şu üçgende en büyük kenar hangisi? Bakın en büyük kenar şurası değil mi efendim? En büyük kenar, bakın bu üçgendeki en büyük kenar orta kenar. 60 derece, 70 derece. DB kenarı en büyük. Peki bu üçgende en büyük kenar hangisi? Bu kenar. Peki hangisi hangisinden daha büyük? Şimdi bunu nasıl karşılaştıracağız? Bu iki ifadeyi nasıl karşılaştıracağız? İkisi içerisinde. Şimdi ölçümüz şu. Eğer ABC'yi sormuş olsalardı bakın 70 derece bu kenara en büyük diyecektik. Ama söz konusu ifade neydi? ABD. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bakın pratik bir yöntem göstereceğim şimdi size. Birazdan da bunu yapacağım zaten. Şöyle bir ifade kullanıyorum. Burası A kenarı mıdır? A. Buraya A yazdım.
Burası B ise buraya da B dedim. Buraya da D dedim. Şimdi teknik olarak şunun sıralaması yapacak olursam bakın B, değil mi? B neden büyüktür? A'dan büyüktür. Peki A neden büyüktür? D'den büyüktür. Şimdi aynı sıralamaya baktığımda buradaki A nereye denk geliyor? Şu araya denk geliyor değil mi? Bakın A şunun kendine göre karşılaştırırsam buraya K diyelim, buraya L diyelim. Bakın A diğer üçgende değil mi? A büyüktür. Şuraya K dersek değil mi? K'dan o da A serisi ki B zaten A'dan büyük olduğu için otomatik olarak B kenarı en büyük hale gelmiş oluyor. İsterseniz açıklayabilirsiniz, İsterseniz bu şekilde ifadelerin büyüklüklerini kendi arasında karşılaştırarak da çözebilirsiniz. Size bunu diye örneğini verdim. Bakın buradaki en küçük kenar hangisi diye soruyorum. Yani siz isterseniz A, B, A, D, B, C diyebilirsiniz. İsterseniz her birine birer kenar değeri verebilirsiniz. Soruyu çözün lütfen. Kağıda aktarın ve kendiniz çözün. Ben birazdan çözüme başlayacağım. Şimdi eksik açıları bir tamamlayalım. 180 kuralı gereği 50, 180 kuralı gereği 70. 180 kuralı gereği burası da 70 yaptık. Peki bu üçgene göre en küçük açı, en küçük kenar, en küçük açı karşısındaki kenar AD. Peki AD'yi not ettik. Peki diğer şu üçgende en küçük açımız hangisi? Değil mi? Bakın şu kenar otomatik olarak BD. Şimdi buranın karşısına açı kaç derece? 50 derece. Buranın karşısındaki kenar açı kaç derece? 70 derece. O halde en küçük hangisi olur? BD olur. Zaten 70 50'den küçük olduğu için otomatik olarak BD hepsinden çok daha küçük hale gelmiş olur. Sistemin en küçük kenarı budur. Hepsini ortada topladım. Dediğim gibi az evvel anlattığım ABC ifadelerini karşılaştırarak eşitsizlik tarzında da çözebilirsiniz. Açıların kendi değerlerini karşılaştırarak da çözebilirsiniz. Her ikisi de pratik bir yöntem sizin için. Peki aynı ifadeyi burada verdim. Size en büyük kenarı soruyorum. Kolay bir soru. Çözmeye başlayın lütfen. Başlayalım biz de. Eksik kenarları bir tamamlayalım. Eksik açıları tamamlayalım. 80 yaptık. 70'i buraya verdik. 3 yükselen. Buraya da kaç kaldı? 50. Peki üçgenleri bölgesel yapalım. Önce şuradan başlayalım. Buraya göre en büyük sordukları için bizim için en büyük hangisi? EB. Bunu bir not edelim. Bu üçgendeki en büyük kenar hangisi? Peki BD. Peki şu iki üçgen içerisinde en büyük kenar hangisi? A, ED. Şimdi Bakın buranın kenarı 60 derece denk geliyor. Burası 50'ye denk geliyor. Karşılaştırdığımız açılar unutmadan bu arada içerideki üçgenin açısına göre karşılaştırmak zorundayız. En son merkezimiz burası. Yani burası 80 denk gelmiş olabilir ama bu üçgende 50'ye denk geliyor. Bu üçgende 60'a denk geldiği için en büyük kenar otomatik olarak ED oluyor. Çünkü 70'e denk geldiğinde en büyük kenardır. Gördünüz mü? Yani buraya kadar bu ikisi daha büyük oldu. Otomatik olarak daha büyük oluyor. Kenar karşılaştırma yapalım. Üçgen olma şartını belirleyelim. Bu önemli. Az evvel ne dedik? Büyük açı karşısındaki kenar da büyük olur diye sıralama yaptık. Şimdi de üçgen olma şartı üzerinden bir değerlendirme yapmak istiyorum. O da şu efendim. Sorumuz şöyle olsun. Buradaki x kaç olabilir? En büyük değeri ya da alabileceği tam sayı değerleri ne olabilir? Soruyu şöyle yaklaştıracağım. Üçgenin herhangi bir kenarı. Bu x olabilir, 4 ya da 9 olabilir. Bakın bu kenarın uzunluğu yani x'imiz ikisinin toplamından küçük. Üçüncü bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük ama farkından da büyük olmalı. Bu çok temel bir kuraldır. Bir üçgende herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olacaktır. Bu kural gereği eşitsizlik şeklinde çözersek 9'dan 5 yapar, 9, 4, 13 yapar. Demek ki x değerimiz tam sayı istediği için 5 ile 13 arasında. Dikkat edin, eşitlik yok. Küçüklük var burada, çok önemli nokta. İlla ki küçük ya da büyük olması gerekiyor. O zaman 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 olmak üzere 7 tane değerimiz vardır deriz. Bu ezber bizim için, bu değer bizim için önemli bir ezberdir. Şu anki konumuzu, yani bu konumuzu şu an için tamamlamış olduk. Üçgenlerde kenar özellikleri ve kenarların karşılıklı değerlerini görmüş olduk. Üçgende büyük açı karşısındaki kenar büyük kenardır. Küçük açı karşısındaki kenar da küçük kenardır dedik. Ve üçgenlerde kenarlara göre üçgen olma şartını yerine şartını tanımladık. Ne dedik efendim? Üçüncü bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyüktür. Üçgenlerde kenar konularını işlemeye, bu konuyla ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kolaylıklar diliyorum. Abone olmayı unutmayın.